HerkulNagme. Her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
İnne İbrahîme lehalimun evvâhun munîb.
Bir yerde iki sıfatla söylüyor. Enbiya'da burada üç sıfat söylüyor. Halim bir, hilm silm sahibi, hemen böyle cezalandırmayan. İkincisi de evvah, ahuvah eden, hep inleyen bir insan. Münib, çok üst seviyede Cenab-ı Hakk'a müteveccih bulunan, tevbe ötesi ufuklarda Allah'la münasebet içinde bulunan demek. Bir başka peygamber için denmiyor bu. Sıddık da deniyor ona. Hazreti İdris'e Sıddık dendiği gibi ona da Sıddık deniyor. Mesela Hazreti İsmail Efendimizin ceddi olması itibariyle Sıddık demiyor da Sadık al-Vaad diyor ona. Evet, o kelimeler de önemli. Sıddık zirve bir şey. Burada bu üç sıfat Hazreti İbrahim için kullanılıyor. İnne İbrahim'e le halim evvâh münib. Evet, böyle dua edebilirsiniz. Allahümme ec'alna minel halimin, minel hulema vel evvahin vel münibin. İstidadımız ne kadarına müsaitse çok yukarılara talip olmalı da o şeye değil, payeye değil, o evsafa talip olmalı. Çünkü ona çok ihtiyaç var. Sadır sine geniş olmazsa bu günümüzde insanı çatlatan öyle hadiseler oluyor ki insan böyle yaptığı şeyleri yıkar. Sizden Allah. Allah bize halim, evvah ve münib eylesin. Amin ya Rabbi.
Aynı zamanda o geçen Millet İbrahim o çizgi, hayat felsefesi bu, bu üç unsur çok baskın bir şey olarak mı hocam? Evva, Halim, Münib.
Çok, hususiyle günümüzde çok önemli. Sabah akşam dualarında da var yani. Ala milleti İbrahim Hanife. Hususiyle günümüzde çok önemli. Bu böyle renklerin birbirinden ayrıldığı, herkesin kendine göre bir kısım kırmızı çizgiler oluşturduğu, aidiyet mülahazasının çok güçlendiği, aidiyet mülahazasına bağlı, enaniyete bağlı rekabetlerin böyle başını alıp gittiği bir dönemde sadır ve sine enginliğiyle ancak meseleler çözülebilir. Hemen tecziye etmemek lazım. Belki ahuvahımızla birilerini yola getirmek lazım. Sürekli Allah'la münasebeti kavi tutmak lazım. Tevbe üstü. İstiğfar, tevbe, inabe, evbe. Üçü de Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bunlar.
Yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hazreti Mevlana'nın sözünü tercüme ederken böyle yapmış. Fakat çok önemli bir nasihat. Hepimiz o meselelerden birine takılıyoruz. İlle yüz deyip duruyoruz. Ya doksan da olur. Sonra niye yani sende bu kusur, bu olumsuzluk filan? Ya insan bu, insanda noksan da olur. Ben, ben, ben diye Ramazan davulunun sesi gibi.
Yoksa.
Ya yoksan da olur.
O zor işte.
Sen yoktun yine her şey var.
Evvâhun munib, e, ümmetinin işlemiş olduğu günahlardan dolayı çokça ahuva eden evvahtır. İnsanların bu haline teessüf etmektedir.
Karakteri, bu Hazretin karakteri. Menkıbelerde vardır yani. Hazreti İbrahim'e bir dönemde misafirler gelmiş, ihtimal oradan dersini almış yani. Allah'a inanıyor musunuz? Demiş. Bunlar da inanmıyoruz deyince, Allah'a inanmıyoruz deyince ben size yemek vermiyorum demiş. Cenab-ı Hak demiş ki ya İbrahim demiş, onlar senelerden beri beni inkar ediyorlar, ben onlara yemek yediriyorum. Şimdi belki hani bu hadise doğruysa daha evvelden olmuş bir hadise. Bir daha aynı şeyi yapmaz Hazreti İbrahim. Hemen gelir gelmez bir danayı piryan eder, getirir önlerine koy. İki şeyi cem etmiş bir, yani putperestliğe karşı, ilhada, inkara karşı dik duran bir insan.
En
Zıt iki şey, diğer şey. Bir diğer taraftan da fevkalade mülayim, yumuşak, ahuvah eden, sürekli yüze Cenab-ı Hakk'a müteveccih. Ve aynı zamanda halim, insanları hemen cezalandırmayan. Bu zıt şey yani, iki zıt şey. Enbiya-i İzam'da bulunan şeyler bunlar. Biri bütün insanlığa acıması, onları nikmetten nimete yönlendirmesi, bir diğer taraftan da o mevzuda kararlı durması, dik durması. Yine menkıbelerde Seyyidina Hazreti İbrahim'e böyle çok devesi, koyunu, sürüleri oluyor filan da. Hani yine menkıbelerde bu. Bunları bütün bütün kaldırıp atmak doğru değil. Ama olduğu gibi detaylarıyla kabul etmek de yine bu da lüunete delalet eder. Hemen böyle leyin her şeyi evet falan diyen insan. Melekler diyorlar ki bu kadar serveti var yani nasıl bu? Vettekazallahu İbrahim'i halile. Cenab-ı Hak melekleri gönderiyor. Meleklerinki hep orada onu derken de istifsar mahiyetinde. Mesela Hazreti İbrahim'in Rabbi erini keyfe tuhil mevta demesi gibi yani. Liyatmainne kalbi. İşin arka planını bir görelim manasına.
Geliyorlar ona, selam veriyorlar. Sonra Sübbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul Melaketi ve Ruh. Biz rüküda diyoruz da o Rabbuna yok sadece orada. Sübbuhun Kuddusun Rabbul Melaketi ve Ruh diyoruz. O mesuratta var. Deyince Hazreti İbrahim o meseledeki temel espriye kavruyor. Cenab-ı Hak çok güzel bir tesbih oluyor o. Diyor ki bu servetin dörtte biri sizin olsun diyor. Bir daha söyleyin şunu. Demek ki melek ağzıyla söylenmenin de ayrı bir tesiri oluyor. Yani söz güzel olur da onu vurgulamalarıyla, içten gelmesiyle, kalbinin sesi olarak ortaya koymasıyla o ayrı bir gücü, ayrı bir tesire ulaşır. Bir daha söyleyin. Yarısı sizin olsun diyor. Sonra dört defa söylettiriyor. Hepsi sizin, ben de diyor sizin köleniz oldum diyor. Diyorlar vettehazallah İbrahim'e halil.